Dalgalı Gündem kanalından herkese merhaba. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi dün kabine toplantısı sonucunda Milli Eğitim Bakanımız okullarımızla ilgili açıklama yapmıştı. Bugün de az önce Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk telafi eğitimle ilgili açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Bu açıklamaları sizlere aktarmak istiyorum. Bu açıklamalara geçmeden önce Dalgalı Gündem ve Hayat Hocam kanalı olarak çekiliş başlattık arkadaşlar. 100 TL değerinde hediye veriyoruz. Sizler de çekiliş videomuza bakarak çekilişimize katılabilirsiniz. Hemen Milli Eğitim Bakanımız Sayın Ziya Selçuk'un bugün yapmış olduğu açıklamalara değinelim arkadaşlar. Karnelerin 18 Haziran'da verileceği kesinleşti arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımız az önceki konuşmasında söyledi. Karneler 18 Haziran'da verilecek. Sizler tabii ki elden mi dijital mi olarak verilecek diye sorabilirsiniz arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanımızın açıklamasına göre dijital olarak verilecek. Çünkü karnelere ulaşabilecekler tarzında bir açıklama yaptı arkadaşlar. 18 Haziran'da karneler verilecek ve dijital olarak karneler verilecek. 18 Haziran 2 Temmuz arası telafi eğitim olacak arkadaşlar. Sayın Ziya Selçuk Ulusal Destekleme Programı yani UDEP adıyla telafi eğitimi duyurdu ve telafi eğitim 18 Haziran'da başlıyor arkadaşlar. 18 Haziran 2 Temmuz arasında telafi eğitim olacak. 2 Temmuz'dan sonrasında ise okullarımız açık kalmaya devam edecek. İsteyen öğrenciler okulların fiziksel avantajından yararlanmak için okula gelebilecek arkadaşlar. Bu Ulusal Destekleme Programı yani UDEP telafi programı 1,5 yıl sürecek arkadaşlar. Yani sadece yaz aylarını kapsamayacak. Eylül ayı itibariyle eğer okullarımız açılırsa belirlenen kazanımlar ve okulların kendi çerçevesinde belirleyeceği programa göre telafi eğitim devam edecek arkadaşlar. Şu an için bizler için önemli olan nokta şuydu yakın zaman için. 18 Haziran'da karnelerimizi dijital olarak alacağız. 18 Haziran ile 2 Temmuz arasında telafi eğitim olacak. 2 Temmuz'dan sonra ise telafi eğitim olarak adlandırmadı bakanımız. İsteyen tekrar okula gidebilecek. Okuldaki fiziksel aktivitelerden yararlanabilecek arkadaşlar. Eylül ayı itibariyle okullarımızın açılmasıyla telafi eğitim tekrardan başlayacak ve telafi eğitim toplamda 1,5 yıl sürecek arkadaşlar. Bunun adını da Ulusal Destekleme Programı olarak Milli Eğitim Bakanımız duyurdu. Biz Dalgalı Gündem kanalı olarak bu süreci yakından takip ediyoruz ve bilgileri size dakika dakika aktarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Sizler de kanalımıza abone olup bildirimleri açarak bu haberlere çok hızlı ve çok doğru bir şekilde ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki daha güzel videolarda görüşmek üzere.